Evet, araç tanıtım videomuza geçelim. Alman klasik müziği eşliğinde havamızı bırakalım. Aracımız Mercedes M P beş. Aynalı versiyonu, dijital aynalı olanından değil, tercihim değil. Bana çok samimiyetsiz geliyor. Buzdolabı için buzdolabını çalıştıran tuşumuz. Bu servisi çağırıyor. Onun dışında pek tuşumuz yok. Biraz boş o konuda. Boş bir araba. Şöyle tozumuzu alalım. Şu an aşağı Saksonya'da bir köyde paydosumuzu yapıyoruz. Bedri kardeşime araç tanıtım videosu söz verdik. M P beşlerin özelliği bir masası, ofisi veya yemek yemek için alanı yapmışlar. Bence çok hoş, çok kullanışlı. Ben Mercedes fanı değilim. İkinci yatağı, orayı valizimi, bilgisayarımı falan koyuyorum. Şu şekil. Wait. Bunu böyle masaya kapatıyoruz. Kapatınca yatak oluyor. Çok pratik. Burada işte klima, kalorifer, sesi aç kapa, sunroof, ışıklandırmayı aç kapa tuşumuz mevcut. Otoban memurları durdurduğunda kötü bir izlenim yaratmamak için bu şekilde Derli toplu gözüksün manasında. Böyle de bir masamız var. Ben genelde yemek yediğimde burada yiyorum, bilgisayarımı buraya koyuyorum. Çok pratik. Enfes yani. Hoşuma gidiyor. Mercedes. Gitmezdi normalde. Ben D A F ve Scania'cıyım. Hoşuma gidiyor bu M P beş modeli. İşte dolapları var. Burada abur cubur, ekmek falan saklıyorum. Burada da işte yatacak kıyafet, havlumuz, arabanın kağıtları. Bu ne oluyor? Bu ölmüş. Burada da araç telefonu var. Hadi bir dışına çıkalım. Kıyak bir makine. Space cabin dedikleri. Burada da dolaplar var. İçi ağzına kadar dolu, açarsak düşer. İçindekiler. Dorsemiz çiçek dolu. Çok pis. Sabah dorsemi çalmışlar. Ben de orada bulduğum, çiçek halinde bulduğum bir dorseyi kaptım. Yapacak bir şey yok. Temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Yapı markete gidiyor bunlar. Hor kullanmışlar. Çift depo. AdBlue. on beş derece olması lazım. Şu an on beş derecede. on beş nokta dokuz. İşte üç aşağı beş yukarı derecesi çıkınca, yükselince standby modundan çıkıyor. Tekrar soğutuyor. Şu an standby aldım çünkü hava on dört derece. Yeter yani. Güzel makine. Mercedes fanı değiliz ama Şikayetçi de değiliz. Araç benim değil. Aracı kullanan abimiz ameliyat olmuş. Bana geçici olarak verdiler ama aynasız vereceklerdi, istemedim. Kendimi iyi hissetmedim. Yani bir hoş oldum. Geri geri yanaşamadım falan yani rampaya. Hemen dispatcherlarımıza dedim. Alın bunu benden. Kaç dakika olmuş? Oh. Paydosumuz da yirmi sekiz dakika. on beş on yedi dakikamız daha var. Geç kaldık ya. Bir tane şerefsiz yüzünden dorsemizi çaldılar. Çaldılar derken yani yapı marketin, yani Çiçek Ali'nin park yerine dorse bırakıyorlar. Bizim park, firmanın park yerinde yer olmayınca yani sadece kafasını alıp park ediyoruz kendi firmamıza. O zaman o bunu da orada bırakıyoruz. Biri sabahın köründe gelmiş demek ki, almış gitmiş veya cumartesi veya pazar, bilemeyeceğiz artık. Bize de bu düştü. Bize de bu dorse düştüğü için biraz çetrefilli oldu. Dorse ara. Diğer dorselerin içinde malzemeler vardı. Şimdi kalkıp başkasının malzemelerini indirmek istemedim. Yani boşlarını, o gördüğünüz çiçek arabaların boşlarını toplamışlar. Çoğu dorsede o vardı. Benimki bomboş diye temiz diye almış gitmişler. Ben de bunu kestim köşede bir yerde. Lakin işi çok berbattı. Biraz uzun sürdü temizlememiz. Almaz olaydım. Dörtte çıkacağım yola altıda çıktım. Sıkıntılı oldu. Şimdi bir saatlik yolumuz var. Sekizde olmam gereken yerde, dokuzda olmam gereken yerde en geç on bir buçuk gibi olacağız. Sıkıntı yani.
Buralar bizim kaçma rutumuz. Trafikten, inşaat yollarından, otobandan yani. Böyle köy yollarından gidip hem uykumuz gelmiyor, uykum gelmiyor daha doğrusu. Hem de çevre görmüş oluyoruz. Çok güzel oluyor. Mesela buraları bilmiyordum. Müthiş yerler. Şimdi müthiş yerler derken ağaçlıktan, yeşillikten değil, köylerden geçerken değişik yapılar, yapılar var yani. Bizim Kırşehir Karıncalı köyü gibi değiller. <laughs> Güzel yerler yani. Şimdilik burada bu videoyu sonlandıralım. Sonra devam ederiz. Şimdi dedik M P beş dedik ama Actros M P beş, Antos'lar var. Yani yakın yol Actros'lar var. Küçük kabin. Bu Big Space dedikleri büyük kabin yani. Uzun yol çekici. Arkamızdaki dorse de Thermo King. Cargo Bull modelleri var. Thermo King var. Onları belirteyim de sonra demeyin neydi bu? Nedir bu? Arabanın modeli, dorsenin modeli. Şimdi gene küçük bir köye girdik. Hız sınırı elli. Böyle kaçak yollar güzel oluyor yani. Hop. Tabii buranın yerel halkı da şaşırıyor böyle büyük arabalar geçince. Güzel oluyor, el sallıyorlar <laughs> falan yani. Otobandan daha iyi. Sosyalleşiyorsun bir nevi. Uzun yol şoförü için, yalnızlık yaşayan insan için birinin el sallaması, yani birinin derken çoluk çocuk oluyor genelde. Bizim çocuklarımız daha çok temkinli o konuda, Türk çocuklar, ama el sallamaz. Öyle yetiştiriyoruz. Bunlar öyle değil. Girişken yetiştiriyor. Girişken yetiştirdiği için de ülke sosyolojik olarak başka bir seviyeye geliyor. Yani kültürleri farklı. Hop. Şöyle yol verelim. Ambulans yok. Evet, ambulansmış.
Koronavirüs mü yakaladı acaba? Dağ, bayır, çayır, çimen. Yani bizim Karadeniz köyleri gibi. Ovaları gibi. Burası aşağı Saksonya. Yani Germen ırkının geldiği yer olarak kendilerini lanse ediyor Saksonyalılar. Aşağı Saksonya, yukarı Saksonya. Bunlar biraz daha milliyetçidir. Türkleri pek sevmezler. Şimdi Almanya'da hop dayıcığım. Almanya'da şöyle bir şey var. Yabancı düşmanlığı yok. Türk düşmanlığı var. Yani Türk'e karşı bir şey var. Bunu tabii kompleks edinerek söylemiyorum ama benim öyle bir kompleksim yok. Sevsin sevmesin. Umurumda değil. Ama Türk düşmanlığı, Türk haz, Türk'ü hazmetmeme olayı var. Bu da tabii bizim Türklerden de genelde hop aynalara dikkat, ananı avradını. Oo. İyi bir örnek oldu motor ehliyeti alan için şu anki durum. İşte böyle dar yollar tecrübe ediniyor insan dar yollarda. Benim daha çok çok bir tecrübem yok ama çok ilgili alakalı olduğum için bu yolları tercih ediyorum. Yani Türk düşmanlığı var. Türkleri pek sevmiyorlar. Yani ne kadar seven de sevmiyor, sevmeyen hiç sevmiyor. O yüzden firmada da veya bir, bir şirkete girdiğinde de bunu e, hissediyorsun. Fark eder mi? Etmez. Bana mesela genelde normalde iki tur verilir. Yani iki tane müşteriye gidersin. Bana dört tane çakmışlar. Yani şimdi bunu kompleks haline getirip hep bana yapıyorlar, hep bize yapıyorlar deyip işi bırakmak olmaz. Mücadele edeceksin, kendini kabullendireceksin. Söz sahibi olabilmek için direneceksin yani. Türk milleti direnişçi değildir genelde ama böyle ikinci sınıf ee, baskısı, uygulaması görüyorsan direneceksin. Tabii bu herkes, her firma için geçerli değil canım. Benim hissettiğim bu şu an. Hop.
Yani kapılara gittiğimizde de Türk, Almanca bilmiyormuşuz muamelesi görüyorsun Almanca konuşmana rağmen. Kimlik istiyor, Alman kimliği veriyor. Ben Alman vatandaşıyım. Çifte vatandaşım yani daha doğrusu. Adam bana bağıra çağıra konuşuyor yani. Sanki anlamıyormuşum gibi bir şeyler anlatmaya çalışıyor tarzanca. Diyorum Almanca konuş ya, ben seni anlamıyorum diyorum yani. Diyor esmersin ya diyor. Özür dilerim diyor yani. Şimdi bu enteresan bir ırkçılık yani. <laughs> Gülüp geçiyorsun. Daha bu sabah yaşadım mesela. Geri viteste bıraktım tırı yanaşırken. Ki rampaya bakayım da stok lampalarını, stok ışıklarını patlatmayayım diye. Çünkü orada bir yanaştığın zaman bir çıkıntı var. Oraya değmemek için inip bakıyorsun. Dorsenin arkasını ya indiriyorsun ya kaldırıyorsun. Hava basıyorsun veya hava boşaltıyorsun. Dorse iniyor kalkıyor. Saniyelik olaydı yani. İndim şöyle bir baktım. Geri bindim yani. Sonra yanaştım. Vitesteydi. El frenini çektim. İçeride bizim firmadan yani halde adam geldi, sen dedi ne zamandan beri ehliyetin var? Dedim ne oldu? Sen diyor söyle ne zamandan beri ehliyetin var? Almanca anlıyor musun falan diyor ilk başta. Tövbe estağfurullah. Dedim evet, senin diyor ne zamandan beri ehliyetin var? Dedim Ağustos'tan beri kardeş. Sana diyor öğretmediler mi diyor arabayı viteste bırakıp bırakmamayı falan diyor. Dedim öğrettiler. E diyor niye viteste bırakıyorsun? Dedim viteste bırakmadım ki. Saniyelik indim, bindim. Ya diyor şanzımanı zorluyorsun diyor öyle. Dedim on dakika bırakmadım yani. Bir dakika da bırakmadım. Saniyelik dedim yani. Olsun diyor. Dedim sen ışıklarda peki nasıl duruyorsun? Vitesten çıkarıyor musun her ışıkta durduğunda dedim yani. Aynı mantık. O zaman şanzımanı zorlamıyor mu dedim. Bana bir şeyler söylendi. Ben dedim herkes kendi işini yapsın ya. İşine bak dedim yani. Yani kendini ezdirirsen de üstüne çıkar. Sonra gider firmaya şikayet eder vesaire vesaire. Bir şeyler bildiğini de ifade edeceksin. Bunlar böyle millet. Bir boşluk, bir açık yakaladı mı onun üstüne gider. Seni kudurtur.
Yani Almanya ile ilgili bir sorunum yok. Alman milletiyle de ilgili bir sorunum yok. Onların bizle bir sorunu var. Anlıyorum da. Onlarla aynı seviyede yaşıyorsun. Farklı din, farklı kültür. Adamın memleketi, sen de Mercedes'e biniyorsun. O belki senden daha kötü arabaya biniyor. Sen de aynı para kazanıyorsun. Sen belki ondan daha fazla para kazanıyorsun. Bu bizim Türkiye'de de şu an mevcut. Yani bir Suriyeliyi çekememe, bir Afganlıyı çekememe oluyor. Olmuyor değildir. Mülteci babında. Biz mülteci değiliz burada. Yani bir araştırma yapmışlar. En çok vergi ödeyen e, migrant dedikleri.